Şimdi bu soruda trigonometrik bir iki tane teoremimiz vardı. Onları bilmem gerekiyor. Kosinüs teoremi, sinüs teoremi ve sinüs alan teoremiydi. Ama burada ihtiyacım olan şu alt taraftaki üçgen için bir kere kosinüs teoremini bilmem gerekecek. Çünkü buradaki ifadenin kullanarak iki tane kenarım var. İki kenar arasındaki açım var. Şuradaki kenara ben x dersem bu x'in ne olduğunu kosinüs teoremi yardımıyla bulabiliriz. Daha sonra bir tane dik üçgen var. İki kenarı bilinen bir kenarda, iki kenarı bilinen bir üçgende üçüncü kenarı da çok rahatlıkla bulabiliriz. Yani ben DC'yi bu şekilde bulmam gerekiyor. İlk başta şu üçgende bir kere kosinüs teoremini uygulamam gerek. Açının karşısındaki kenarın karesi x kare. Diğer iki kenarın kareleri toplamına artı 6'nın karesi eksi iki tane iki kenarın çarpımı, yani 4 çarpı 6 çarpı aradaki açımız 120 derece. Bu 120 derecenin kosinüsüne eşit olacaktır. Şimdi cos 120 neye eşittir? Hemen onu bulalım. Cos 120 dediğim ifade aslında kosinüs 180 eksi 60 olarak buluruz. Kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs eksidir. İşareti ilk başta koyun. Daha sonra 180'den dolayı tür değişmez. Yani kosinüs olarak kalır. En son dar açı, yani cos 120 dediğimiz ifade eksi cos 60'a eşit oldu. Bu eksiyle şuradaki eksi birleştiği zaman artıya dönecek. Yani ifademiz x kare eşittir 16 artı 36 artı 2 çarpı 4 çarpı 6 çarpı cos 60'a dönüşecek. Peki cos 60 neye eşit? Hemen ezbere yapmaktansa dik üçgen çizerek çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Zaten zamanla değerlerinin neler olduğunu bulmak çok da pratikleşecek. Burası 30, burası 60, 30'un karşısı A. 60'ın karşısı A kök 3, 90'ın karşısı ise 2A olarak bulmuş oldum. Kosinüs 60. 60 derecenin kosinüsü, yani komşunun hipotenüsü oranıdır. Yani bu da 1 bölü 2'ye eşit. 1 bölü 2 ve 2 sadeleşir. X kare dediğimiz ifadeyi 16 artı 36 artı 24 olarak bulduk. Topladığımız zaman ikisinin toplamı 60, 16 ekledik 76 olarak bulmuş olduk. X'in ne olduğunu bulmayacağım. Çünkü bana x lazım değil. Yine x kare lazım olacak. O yüzden x'i bularak zaman kaybetmeyelim. Soru çünkü x'in kendisini istemiyor. Y'yi istiyor. Döndüm ikinci üçgenimize. Yani buradaki üçgene. Şu üçgeni şöyle biraz daha yazalım, çizelim tekrardan. X'in karesi kök, x'in karesi 76 ise x'in kendisi kök 76 yapacak. Ne olduğunu bulmak istemiyorum ama yine de Göstermelik yapmış olalım. Şimdi aradaki açı 90 derece. Aslında bir kez daha kosinüs teoremi uygulanabilir bakın. İki kenar biliniyor ve bir tane 90 derece var. İki kenarın kareleri toplamı ve karşısındaki karenin ifadenin karesinin toplamı şeklinde. Yani şuradaki ifadeyi kosinüs teoremi bir kez daha kullanabiliriz. Ama uzatmama gerek yok. Çünkü direkt Pisagor teoreminden 3 kök 3'ün karesi artı y'nin karesi 76'ya, yani x'in karesi olan 76'ya eşit olacaktır. 3 kök 3'ün karesi 3 ile 3 çarptık 9, kök 3 ile kök 3 çarptık 3, 9 çarpı 3'ten 27 artı y'nin karesi 76 yapar. Y'nin karesi 27 karşıya geldiği zaman 49 olarak bulacağız. Yani y dediğim ifade kök 49'dan dışarıya 7 olarak çıkacaktır. Yani doğru cevabımız D şıkkında mevcut oluyor.